Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft 1'de Skywars oynuyoruz. Ben Ediz. Evet, hemen başlayalım. Şöyle, ooo, Gustavo, evet, az önce oyunu kazandığını görmüştüm senin oynarken. O yüzden birazdan öleceksin. Sadece kişi miyiz ya? Başka birileri de gelse. Ne? Geliyorlar. Video yaz. İngilizler de bir şey anlarlar. Videodayım diye bence ilk bana çullanacaklar. Ben öyle yapıyorum. Evet arkadaşlar. Kick attı. Böyle arada bir yapıyor. Neyse, biz bir daha gideriz, sıkıntı olmaz. İzleyiciye geldik. Arkadaşlar durduruyorum. Oyun başladığında geri döneceğim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Çok da uğraşmadım aslında. Şöyle diyeyim arkadaşlar, bir de başka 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 videolar da gelecek. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Yani uğraşıyoruz olabildiğince fazla video çekmek için. Siz de saygılı olup like atabilirsiniz. Attığınız her like ve her abone beni mutlu eder arkadaşlar. Şurada adam var. Hadi bay bay. Adamı keşke yumrukla girseydim. Boş ver. Şunları giyeyim. Arkadaşlar bu arada bazıları zincir altından daha güçlü diyor ama aslında bu yanlış arkadaşlar. Zincirle altın eşit güçte. Onu da söyleyeyim. Şuradan demirleri alayım, giyeyim. Karşıya gidersem var ya çok karlı olurum. İki tane adam var lan. Team adamlar.
Hop. Blok lagı çok var. Ya inşallah kar topu veya ok atmazlar. Çok yaşadım. Aa. Gitti salak çıktı. Aa! Evet arkadaşlar, hep bu sonu yaşıyorum. Bir sonraki Skywars videosunda geri döneceğim. Bir dakikanızı alır. Özür dilerim, az önce heyecan yaptığım için kafadan bir şeyler söylemişim. Yine aynı map. <laughs> Ve yine ok. <laughs> Neyse. Arkadaşlar başka oyun videoları da gelecek böyle. Nasıl örnek versem? Oyun videoları işte. Sonraki videomda ise Minecraft 12.1 nasıl indirilir onu göstereceğim. İndiremeyenler için. Yorumlara bir de biz şunları biliyorduk, biz bunları biliyorduk, niye çektin falan filan öyle şeyler yazmayın. Ben bilmeyenler için çekeceğim yani. Evet, yine bir aşağı atma. Evet. Skywars videosu bayağı bir mesela 30 dakika çekebilir miyim onu bilmiyorum ama 30 dakikaya gelebilir. Oo, demir balta. Alırız bir dal. Şuradan. Zincir pantolonumuzla aşağı atlayalım. Oo, kar topu. İşte. Bize kar topu atabilecek. Hop. Özbillah, ne yapıyorum lan ben? Görürse bittik. Çünkü o sandıktan çok büyük bir ihtimalle kar topu çıktı. İlerliyorum.
Hadi lütfen bir şey atmasınlar. Nexus Neo is noob. Ah. Hop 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 hop. Ah. Evet ve oyunu kazandık. Evet arkadaşlar, oyunu kazandık. Havalara gireyim biraz. Ah. Yine mi bu map? Nexus Neo ve yine Nexus Neo. Neşeliyim bugün. Dünkü gibi değilim yani. Arkadaşlar bu aralar videolar azalacak çünkü herkesin bildiği gibi okullar başlıyor. Hafta sonları bir iki video gelebilir. Türk var mı? Ben video. Oo, Diamond Bot çıktı. Ay sanki FIFA 15'te paket açılımı yapıyoruz. Oo, Messi çıktı. Gibi oldu bu. Neyse. Takım. Tamam yazayım da. Şöyle. İhanet için çok büyük bir fırsat. Evet. Buradaki her chest'ini yiyebilirim. Çaktırmayın, bilmiyorum. Neyse. Şunu giy. Şunu giy. Şunu giy. Ve ortaya git. Türkler de kaynıyor. Şimdi hiç kimse ortaya gitmeyi düşünmüyor. Şöyle. İkisini de aldım. Aha, ikisi de gereksiz çıktı. Akar topu. Çok işime yarayacak. Altın üstümü de alırım. Birazcık da şuradan et. Oha, oradaki yol yapıyor. Kar topunu sakın gösterme.
Adam kartop atacak. Hop. X-Raiden. Takımız. Bildiğin gibi. Lan. Oh, vurdum işte. Buradaki ne yaptı bilmiyorum. Nexus no quit yapmış. Hop. Oh, vurdu. Hop. Gel gel. İtemlerine bakayım. Adam sanırım benden korktu. Hop yaptım. Hop yapamadım. Hop, blok koyamıyorum lan. Hi. Abi diamond kılıç. Azza X'te. Hop. Atma lan. Abi mal gibi düştüm. Adamda diamond kılıç var. Diamond kılıcı var. Diamond kılıcı var. Bizim tablet çeviriyor inan ki çok iyi. Çok böyle biz hiç zahmet etmiyoruz yani, o çeviriyor. Bu kar topu demek adamın. Ay, blok bitti. Hadi. Buradaki sandığa gideceğim. Uyuz oldum. Yine düştüm. Adamla gerekirse kapışırız kardeş. Oğlum ne yapıyorsun lan orada?
Abi girişi kapa. Lan. Lan tahta kılıçla yakalandım. Hayır. Hayır. Kaç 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 kaç. Oğlum bir yardım lan. Ne şerefsiz adam çıktın lan. Aa, öldürdüm. Öldürdüm lan. Öldürdüm. Şöyle bir özendireyim şunu, şöyle dibindeyim. Ay. Hayır dalma lan. Oğlum ihanetler, yanlışlıkla vurdum lan. Şerefsiz. Yanlışlıkla vurdum oğlum ben. Belki de yanlış anlamıştır ya. Olabilir. Evet, izleyicim arkadaşlar. Bir daha oynayacağız. Birazdan geri döneceğim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Raiden bilmeden oldu. Yanlışlıkla. Oldu ne lan? Yaşlı dedi resmen. Oldu dedi. Tamam. Takım işte. Yan tarafta adam var mı? Var. Soma Alberto. Evet. Bu adamı aldım. PvP ustasıyız zaten, sıkıntı yok. Artık buradaki sandıklarımızı rahatlıkla açabiliriz. Evet, yine kick. Yine mi? Yine kick. Bıktım. Bıktım artık. Neyse arkadaşlar. Oyun başladığında yine döneceğim. Evet arkadaşlar, yine döndüm. Ve şansa en sevdiğim map geldi. Ve yine yanımda Samuel Berton var. Yok. Hadi inşallah bu sefer kick atmaz.
Şuradan itemlarımı giyeyim. Hop. Oo, love çıktı be. Oğlum süper. Oo, diamond balta. Oh, alacağız oyunu ya. O bir süper item var. Üzgünüm Thiago bunu yaptığım için. Ama yapmak zorundayım. Beni bekle Thiago. Beni bekle. Hop. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Selamun aleyküm. Kar topu varmış adamda. Emre kar topuyla çıkmayayım da. Millet ortaya gidiyor lan. Go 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 çabuk. Seni de aldık abi. Oh oh oh. İtemlere doyulmaz abi. Onlar ortadan benden iyi zırh çıkabilir ama benimkinden iyi. Benden iyi ne lan? Oo vurdum. Vallahi vurdum. Adamın kartopu var mıdır lan? Adamın leşi çıktı. Adamın leşi çıktı. Alttan leşi çıktı adamın.
Mal. Lan. Abi. Evet arkadaşlar, ikinci olduk burada da bu videoyu bitiriyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.